Yıllara meydan okuyan Çocuklar Duymasın oyuncuları değişimleriyle gündemde. Kimi ekranlardan uzaklaşıp sakin bir hayat sürerken, kimisi yeni projelerle geri dönüyor. Kimi ise hamileliğiyle gündemi meşgul ediyor. İşte Çocuklar Duymasın oyuncularının şimdiki halleri. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Alparslan Özmol, Almanya'nın Hamburg şehrinde doğmuş bir tiyatro ve dizi oyuncusudur. Türkiye'de en çok Çocuklar Duymasın dizisinde canlandırdığı Çaycı Hüseyin karakteriyle tanınmaktadır. Bu karakterin çaylar ve adamı hasta etmeyin replikleriyle hafızalara kazınmıştır. Özmol, ortaokul yıllarında yaşadığı zorluklar nedeniyle eğitimini yarıda bırakmak zorunda kalmıştır. Bir süre turizm sektöründe çalıştıktan sonra 1993 yılında arkadaşlarının teşvikiyle Bursa Devlet Tiyatrosu'na katılmış ve burada 11 oyunda sahne almıştır. Televizyon kariyerine ise Hamdi Alkan'ın Rating Hamdi programında 8 bölüm oynayarak adım atmıştır. Daha sonra Özgür Ozan aracılığıyla tanıştığı yapımcı Birol Güven'in hazırladığı Kahkaha Show programında bir mafya babasını canlandırarak dikkat çekmiştir. Son olarak Kuruluş Osman dizisinde Gürbüz Alp karakteriyle izleyici karşısına çıkmıştır. 2024 yılında Eser Yenenler'in YouTube programına konuk olmuş ve burada hakkında çıkan asılsız ölüm haberlerine esprili bir dille yanıt vermiştir. Sosyal medyada aktif olan Özmol, şarkı söylediği ve etkinliklere katıldığı paylaşımlarla takipçileriyle etkileşimde bulunmaktadır. Tamer Karadağlı, 24 Mayıs 1967 tarihinde Ankara'da doğmuş, Azeri kökenli bir Türk tiyatro ve sinema oyuncusu, yönetmen ve seslendirme sanatçısıdır. Ailesi Kars'ın Sarıkamış ilçesindendir. Çocukluk döneminde ailesiyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ne taşınmış ve ilkokula orada başlamıştır. Daha sonra Türkiye'ye dönerek Ankara Koleji'nde eğitimine devam etmiş ve lise yıllarında tiyatroya ilgi duymaya başlamıştır. Tamer Karadağlı'nın televizyon kariyeri 1993 yılında Ferhunde Hanımlar dizisiyle başlamıştır. Ancak asıl çıkışını 2002-2019 yılları arasında yayınlanan ve Türk televizyonlarının en uzun soluklu dizilerinden biri olan Çocuklar Duymasın'da canlandırdığı Haluk karakteriyle yapmıştır. Bu rol onu Türk televizyon tarihinde unutulmaz bir yere taşımıştır. Karadağlı, oyunculuğun yanı sıra seslendirme sanatçısı olarak da tanınır. Clint Eastwood, George Clooney, Antonio Banderas, Kevin Costner ve Russell Crowe gibi dünyaca ünlü isimlerin Türkçe seslendirmelerini yapmıştır. Son yıllarda Serhat dizisinde Komiser Serhat karakterini canlandırmış ve yapımcılığını üstlenmiştir.
Ayrıca 2022 yılında Propaganda Mother adlı sinema filminde rol almıştır. 11 Ağustos 2023 tarihinde Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Devlet Tiyatroları Genel Müdürü olarak atanmıştır. Bu görevle birlikte sanat alanındaki birikimini kurumsal düzeyde değerlendirme fırsatı bulmuştur. Furkan Kızılay. Furkan Kızılay 30 Kasım 1990 tarihinde İstanbul'un Şile ilçesinde doğmuş Türk oyuncu ve şarkıcıdır. Türkiye'de en çok Çocuklar Duymasın dizisinde canlandırdığı Emre namı diğer Havuç karakteriyle tanınmaktadır. Kızılay, Kadir Has Üniversitesi Enformasyon Teknolojileri bölümünden mezun olmuştur. Sporcu bir ailede yetişmiş. Babası Emin Kızılay, fitness eğitmeni ve antrenördür. Furkan Kızılay, İstanbul Bakırköy Spor'da lisanslı tenisçi olarak spor kariyerine başlamış ve aynı zamanda kayak sporuyla da ilgilenmiştir. Oyunculuk kariyerine çocuk yaşlarda başlayan Kızılay, Çocuklar Duymasın dizisindeki Havuç karakteriyle geniş kitlelerce tanınmıştır. 2009 yılında Aşksın Sen adlı müzik albümünü çıkarmış ve müzik kariyerine adım atmıştır. 2025 yılında Furkan Kızılay yeni projeler üzerinde çalışmak üzere Bodrum'da bulunmakta ve yönetmen Coşkun Ertan'la birlikte yarışma, sinema ve dizi projeleri üzerine çalışmaktadır. Furkan Kızılay uzun süredir birlikte olduğu sevgilisi Tutku Yılmaz ile 2025 yılında nişanlanmıştır. Çift 1 Haziran 2025 tarihinde evlenmeyi planlamaktadır. Zeyno Gönenç. Zeyno Gönenç 22 Haziran 1967 tarihinde Kocaeli'nin İzmit ilçesinde doğmuş Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusudur. İlkokul 2. sınıfta annesinin yönlendirmesiyle bale eğitimi almaya başlamış ve bu erken yaşta sanatla tanışmıştır. Yurt dışında ve Türkiye'de çeşitli özel radyolarda yapımcı ve sunucu olarak çalışmış, Süheyl ve Behzat Uygur kardeşlerle birlikte Üç Salak Şörler adlı kabare oyunuyla 3 yıl süren bir Türkiye turnesine katılmıştır. Zeyno Gönenç, televizyon izleyicileri tarafından en çok Çocuklar Duymasın dizisinde canlandırdığı dominant gönül karakteriyle tanınmaktadır. Bu rol onun geniş kitlelerce tanınmasını sağlamıştır. Ayrıca Eyvah Kızım Büyüdü, Geniş Aile, Tatlı İntikam, Doktorlar, Hayat Apartmanı, Paramparça Aşklar ve Keloğlan Kara Prens'e Karşı gibi dizi ve filmlerde de rol almıştır. Zeyno Gönenç 1997 yılında Okan Bayülgen ile evlenmiş, ancak bu evlilik 1998 yılında sona ermiştir. 2017 yılında ise İsviçreli eski balet Gil Kanert ile evlenmiştir.
Pınar Altuğ Atacan, İstanbul'da doğmuş Türk oyuncu, sunucu ve eski mankendir. 1994 yılında Miss Turkey Güzellik Yarışması'nda birinci seçilerek adını duyurmuştur. En çok Çocuklar Duymasın dizisinde canlandırdığı Meltem karakteriyle tanınmaktadır. Pınar Altuğ'un oyunculuk kariyeri 2000 yılında Kurt Kapanı dizisindeki Serap Arma rolüyle başlamıştır. Ancak asıl çıkışını 2002-2019 yılları arasında yayınlanan Çocuklar Duymasın dizisinde canlandırdığı Meltem Çetinoğlu karakteriyle yapmıştır. Bu rolüyle 2018 yılında Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi komedi kadın oyuncu ödülünü kazanmıştır. Son olarak 2025 yılında vizyona girmesi planlanan Köstebekgiller Ata Tohumu Muhafızları adlı animasyon filminde de rol almıştır. Pınar Altuğ, 2000 yılında Umut Elçioğlu ile evlenmiş. Ancak bu evlilik kısa sürmüştür. 2008 yılında kendisinden 9 yaş küçük oyuncu Yağmur Atacan ile evlenmiştir. Bu evlilikten 27 Ocak 2009 tarihinde Su adını verdikleri bir kızları dünyaya gelmiştir. Şimdilerde ise sosyal medyada Pınar Altuğ'un hamile olduğu iddiaları dolaşıyor. Henüz resmi bir açıklama gelmiş durum değil. Ancak bu hamilelik iddiasında sonra sosyal medyada öyle bir görselle karşılaştım ki gördüğünüzde şok olacaksınız. Tabii ki gösterdiğim görsel gerçek değil ama bunu gören herkes gerçek mi diye araştırmaya başladı. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. İyi günler dilerim.